Zihinden çarpma işlemi yapalım. 16 çarpı 5 80. 12 çarpı 10 120. 20 çarpı 25 500. 14 çarpı 50 700. 24 çarpı 100 2400. 25 çarpı 5 125. 10 çarpı 1000 10.000. 18 çarpı 50 900. 45 çarpı 5 225. 19 çarpı 10 190. 40 çarpı 25 1000. 27 çarpı 5 135. 38 çarpı 50 1900. 16 çarpı 25 400. 37 çarpı 100 3700. 21 çarpı 5 105. 44 çarpı 25 1100. 32 çarpı 50 1600. 52 çarpı 5 260. 24 çarpı 25 600. 54 çarpı 10 540. 14 çarpı 1000 14.000. 30 çarpı 5 150. 18 çarpı 50. 900. 80 çarpı 25. 2000. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.